Evet arkadaşlar, hepinize yeniden merhaba. Bugün sizlerle birlikte punch işlemesi nasıl yapılır ve eşyaları nelerdir? Bunları size tek tek anlata anlata göstereceğim ve işleyeceğiz. Gördüğünüz gibi ben şu unicorn'u görebiliyorsunuzdur diye umuyorum. Bu unicorn'un pembe ve sarı işlemelerini yaptım. Biz bu yüzünü kullanacağız işlemimizin. Kabarık yüzü. Şu şekilde. Netlemedi ama olsun. Bu şekilde. Evet arkadaşlar, ilk önce malzemelerimizi tanıyalım. Şuraya hemen buyuralım. Evet arkadaşlar, burada renkli renkli bir sürü iplerimiz var. Gördüğünüz gibi şuraya bakarsanız sarı ve pembe yaptım. Yani bunları eliyoruz. Benim şu an aklımdaki renk, şunları hemen eliyoruz. Benim aklımdaki renk şu an, şuraya da birazcık bakıyorum arkadaşlar. Şurada resmi var. Bunu da göstereceğim. Benim aklımdaki renk şu anlık lila. Lila olmasını istiyorum. Şu unicornumuzun, şu tüyünün lila olmasını istiyorum. O yüzden bu şey cepte. Buraya geldiğimizde makas bize her zaman lazım olacaktır. Meşhur punch iğnemiz, bu da bize lazım olacak. Ve ayrıca ipimizi geçirmek için şu şekilde tel gözüküyorsa ne mutlu. Ve onun küçük teli şu şekilde. Ve bu da arkadaşlar unicornumuzun resmi. Şimdi bu resmi de hemen buraya alalım. Şimdi arkadaşlar videoyu durduruyorum ve hemen kameraya yakınlaştırıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi ipimizi geçirmek için bütün lazım olan malzemeleri aldık. İlk önce iğnemizin kapağını açıyoruz. Ve şimdi arkadaşlar şu şekilde uzun telimizi alıyoruz. Ve hemen şurada kalem gibi şeyin deliğini de göstereceğim. Arkadaşlar şurada net derse bir saniye hemen netleştirmeye çalışacağım. Arkadaşlar şurada bir delik var. Görüyor musunuz tam emin değilim. Şurada bir delik var arkadaşlar.
Dur, kıpırdatma.
Netlemiyor. İnşallah görmüşsünüzdür. Bilir mi? Siz görürsünüz diye. Sizde de varsa bu punch. Bir saniye hemen şu iğneyi bir daha.
İnşallah görmüşsünüzdür diye umarım. Şu şekilde iğnesini gösterelim. Netlemesine çalışıyoruz arkadaşlar. Olmuyor. Daha fazla uğraşmayacağız. Şimdi arkadaşlar iğnemizin şu şekilde göstereyim. Şurada ucu var. İğnemiz değil de telimizin. Bu teli şu şekilde bunun içinden geçiriyoruz. Ve arkadaşlar telimizin ucu şu şekilde çıkacak. Siz göremiyorsunuz da nasıl göstereceğiz size anlayamıyorum. Şu arka yüzde göstermeye çalışalım. Evet, parladığını görebiliyorsunuz. Arkadan çıktı. Şimdi bakın arkadaşlar, şu demir ucu altta kalacak şekilde ipimizi şuradan. Şimdi ipimizi alıyoruz. İpimizi bir 15 santim uzunluğunda falan açıyoruz. Ve ipimizi arkadaşlar, şu telimiz kaçmasın. Şuradaki telimizin arasından geçiriyoruz. Sizde punch seti varsa bunu daha iyi anlayacaksınızdır. Şu an ben biraz kamerayla da birlikte zorlanıyorum. Şu şekilde arasından geçiriyoruz üçgen bölgemizin. Geçirdik. Ve arkadaşlar şimdi geçirdiğimizi görebiliyorsunuz. Alt kısımdaki şu demir bölgeyi aşağıya doğru çekiyoruz. Alttan ipimizin geldiğini göreceksiniz. Bakın. Şu şekilde ipimiz geldi. Birazcık daha çekiyoruz ipimizin ucu gelene kadar. Bakın geldi. Şimdi bunu hemen aşağı doğru ittiriyoruz. Ve demir kolyemizi şuradan şu şekilde elimde sallandığını görüyorsunuz. Kenara koyuyoruz. Evet. Şimdi hemen üst kısımdan bunu çekiyoruz. Arkadaşlar ben şu kapağını takmayı unuttum. Yine takılmayacak çünkü bu. Unuttum ben kapağını takmayı. Normalde bu takılıyor arkadaşlar. Siz bunu mutlaka unutmayın. Hatırlatmak istedim. Arkadaşlar şimdi bunu taktık. Ama bunu taktığımızda göstermek istediğim, bunda bir aşama daha var. İlk önce onu yapayım, sonra göstereyim. Evet arkadaşlar. Şimdi şu küçük malzememizi alıyoruz. Ve şu şekilde şöyle tutayım ben.
Şurada bir delik daha var. Bunu da görmeniz imkansız. Ama bir minik şurada bakın. Görebilir misiniz bilmiyorum. Şurada. Görünmüyor arkadaşlar. Çok özür dilerim. Kamera bulanık. Heh, görünüyor arkadaşlar. Şurada bir delik daha var ipin altında. Çok görünmese de orada bir delik var. Bunun ucunu şu şekilde çekiyorum hemen hemen. Şu şekilde geçiriyoruz arkadaşlar. İp altta olacak şekilde geçiriyoruz. Ve bu şekilde geçti. Bakın. Böyle şu an durduğundan geçtiğini anlamışsınızdır. İpimizin ucunu alıyoruz. Bunu da böyle tutuyoruz. Bir saniye. Ve arkadaşlar bunu dik bir şekilde dolandırmadan şu aradan geçiriyoruz. Geçirebilirsek. Hemen. Arkadaşlar bir saniye. Geçtim. Ve alttan çekiyoruz. Ve bunu yaptıktan sonra işlemimiz bitiyor. Şu iğneyi hemen şuradan çekiyoruz. Hemen çekelim. Bir saniye arkadaşlar, dolandı. Evet arkadaşlar, şimdi bunu çektik. Biraz uğraşmamız gerekiyordu. Şimdi bunu çekiyoruz. İpimizin ucu arkadaşlar aşağıda. Bu gelene kadar çekiyoruz. Şu üstteki ip bunu çeker arkadaşlar. Üstteki ipi çektiğimizde gördüğünüz gibi bu gelmiş olacak. Şimdi hemen bir şöyle düzeltip göstermeye çalışayım. Şu şekilde bakın. Şimdi şu demir kolyeyi hemen buradan çıkartıyoruz. Bununla da işimiz bitti. Hemen takılmadan çıkartabilirsem. Çıkart. Şimdi bunu da yerine koyuyoruz. Ve arkadaşlar şimdi gördüğünüz gibi buradaki ipimiz çok uzun. Bunu kısaltmak için üstteki ipten çekiyoruz. Çok basit bir yöntem. Hemen şu şekilde çekiyoruz. Arkadaşlar ayarlarla da ilgili bahsedeceğim. Merak etmeyin. Çekiyoruz, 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 çekiyoruz.
Arkadaşlar biz iple oynarken bizim iplerimiz birazcık böyle yünlü yünlü, bakın ucu açılıyor gördüğünüz gibi, görünüyor mu? Ucu açılıyor. Hemen şuradan birazcık şey yapıyorum. Makas yardımıyla şu şekilde makas yardımıyla ucundan azıcık kesiyorum. Ve artık ipimiz hazır. Arkadaşlar ayarlarla da ilgili bahsedeceğim. Ben arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi gösterir misin? Şurada gördüğünüz gibi bu ayarı seçtim. Yani şöyle çok kabarık olmayan, hafif dokulu olan ayarı seçtim. O yüzden ben 12'ye kadar olandan şöyle ne ile ne arasında hemen bakayım. 8 ile 4'ün arasına getirdim şunu, görünüyorsa. Görünüyor. Diğer tarafta da 11'li tarafta da arkadaşlar bunu 7 ile 3 arasına getirdim. Görünüyor. Şimdi hadi okumamıza başlayalım. Arkadaşlar arkadan sesler geliyorsa <laughs> özür dilerim. Hemen diğer malzemelerimizi alalım. Dokumam geldi. Teşekkürler. Şimdi arkadaşlar şu alttaki ipi alalım hemen. Alttaki ipimizi birazcık sarabiliriz. Çünkü çok uzun. Bu benim elime dolanabilir sararken. Aman dokurken. Birazcık sarıyoruz. Çok değil. Evet. Şimdi bunu hemen şu köşeye koyuyoruz. İpimiz aman arkadaşlar kalem. Ben buna kalem diyorum. Artık bu iğne. İğnemizi kalem gibi tutmuyoruz. Dıt. Dik tutuyoruz arkadaşlar. Ve arkadaşlar ben bunu yaparken bu pozisyonu alamam. Arkadaşlar bu pozisyonu almalıyım. Bu en kolay pozisyon. Neden derseniz bu ipi buradan geçirdiğinizde şu şekilde bacağınıza batabilir. Ve bu çok tehlikeli bir şey. O yüzden şimdi bacağınızın arasına şöyle koyduğunuz şekilde pıt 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 yapabilirsiniz. Arkadaşlar şimdi önemli bir şeye daha değinmek istiyorum. Şu şekilde iç kısmı görünmeye çalışıyor. İç kısmı dışa bakacak. Yani bana bakmayacak, dış tarafa bakacak. Bunu asla unutmayın. Yoksa ipiniz sökülür. Dıt olur. Bu şekilde hemen malzemelerimi şuradan çekeyim. Şimdi hemen başlıyoruz. Ben şurayı yapacağım demiştim arkadaşlar. Şu şekilde görünüyorsa. Şimdi hemen ipimizi birazcık kısaltıyoruz. Çok uzun iple başlayalım ya da çok uzun iple başlamak daha mantıklı benim için. Hemen çizgimden başlıyorum. Sarının tam ucundan batırıyorum.
Dik bir şekilde çıkartıyorum. Arkadaşlar hızlı çekerseniz de bu bir kopma şeyi olabilir. Çok hızlı çekince kopabiliyor bazen yeni başlayanlar için. Ama eli alışanlar hıp hızlı yapabiliyor. Ben de arkadaşlar daha yeni başlıyorum yani. 2 gün falan oldu. Bir gün hatta. Bu şekilde hemen kenarlardan işlemeye başlıyoruz. Arkadaşlar şimdi bu kadar işledik ya. Siz hangi tarafını kullanacaksınız bilemem. Ama biz bu tarafını kullanacağımız için, yani düz tarafı bura olduğu için bakın gördünüz mü? Kabarık kabarık bir mor oluştu. Bu böyle gide gide daha da güzelleşecek. Bunu unutmayın. Hemen çeviriyoruz ve birkaç santim yapalım. Siz de sessizce izleyin. Şu şekilde bakın dışa tutuyorum. Çekiyorum. Arkadaşlar bir de ben bir video izledim. O videoda diyor ki sakın yaparken çok beklemeyin, ipiniz gevşer diyor arkadaşlar. Bakın arkadaşlar şu şekilde hızlı yöntemini buldum. Yan yapınca daha kolay oluyormuş. Bunu öğrendim şimdi. Hemen çizgiyi de takip edelim. Şu şekilde sizin önünüzde birkaç şey daha yapıyorum. Diyelim ki arkadaşlar mesela yanlış yaptınız. Ben hemen bir yanlış yapayım size göstermek için. Diyelim burada çok ip boşluk kaldı. Bunu buraya batırdınız, çıkardınız. Bakın şurada bir gariplik oluştu. Görülebiliyor mu? Evet. Burada bir gariplik oluştu. Bu garipliği sökmek için şu şekilde ipi çekiyoruz ve bakın söküldü. Burada da deliğimiz çıktı. Yani arkadaşlar bu işin yanlışı var. Bayağı bir yanlış yapabilirsiniz. Ama doğruyu hemen düzeltebiliyorsunuz. O delik de görülecek, kötü gözükecek falan diye şey yapmayın. Hemen onun üstünden bir tane daha yapınca geçiyor. Hemen. Şimdi burası bu kadar. Şimdi diyelim arkadaşlar bugün bu kadar yaptınız. Ve ipinizin sökülmemesi için yaptığınız yere parmağınızı basıyorsunuz. Ve sadece kaleme arkadaşlar. İp değil. Sadece kalemi çekiyorsunuz. Bakın ip uzadı şurada. Mesafeyi görebilirsiniz. İp uzadı. Ve bunu bu şekilde koyduğunuzda şöyle ipiniz sökülmez. Arkasına bakabilirsiniz rahatça. Bakın top top oluştu bile.
Evet arkadaşlar, şimdi videomuzun çok uzamaması için bitişle ilgili bazı şeyler anlatacağım. Diyelim ki arkadaşlar bu moru bitirdiniz. Daha mor yapmak istemiyorsunuz. O zaman bu moru bitirdiğinizde şu şekilde bir şey kalacaktır arkadaşlar. Sonda bir ipçik kalacaktır. Bunu şu şekilde hemen makasımı alıyorum. Makasla arkadaşlar, elinizle değil makasla en dibinden kesiyorsunuz arkadaşlar. En dibinden 1 milim sadece kalabilir. 1 milim. Yoksa arkadaşlar oradan sökülme ihtimali çok yüksek. Buradan söktüğünüz mü pıtır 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 hepsi gelir. O yüzden en dibinden kesiyorsunuz ve adı neydi bunun? Punch yapıştırıcısıyla arkadaşlar bu kalıntıları da yapıştırabiliyorsunuz. Biz yapıştıracağız fakat şu an elimizde yapıştırıcı yok. Yapıştırıcı alınca bunu da göstermeyi, yapıştırıcı alınca bunu da göstermeyi ihmal etmem. Şimdi beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi çok seviyorum. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.